Evlilik teklifi için şık bir pırlanta, nişan için güzel bir alyans, özel bir hediye için takı veya altın setleri arıyorsanız doğru videoyu izliyorsunuz. Altın Konak olarak birbirinden modern ve kaliteli ürünlerimizi sizlere çok uygun fiyatlara sunuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Çok uygun fiyatlara. Çünkü üretici bir firma olarak Altın Konak aracı ve komisyoncular gibi ürün maliyetine ekstra ücret eklemiyor, karımızı minimumda tutuyoruz. Ayrıca pahalı markalar gibi yüksek bütçeli televizyon reklamlarını da sizlere yansıtmıyoruz. Uluslararası H R D sertifikalı pırlantalarımız, iki yıl garantili ürünlerimiz, pahalı markalarda dahi göremeyeceğiniz binlerce tasarımımızla hem fiziksel mağazamızda hem de web sitemizde satış yapmaktayız. Sizler de kandırılmak ya da dolandırılmak istemiyor, kaliteyi uygun fiyata almak istiyorsanız hemen sitemizi ziyaret edin ve şimdi alışverişe başlayın. Altın Konak, yeni nesil kuyumculuk.